Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla <laughs> biz de geldik. Şimdi bir yerlere doğru yola çıkacağız. İzlemede. Evet arkadaşlar, şimdi yola doğru çıktık. Mert kendi telefonundan da video alacak. Onlar da videoların aralarına koyacağız. Burada da Halil var. Oo! Arkadaşlar, dünkü video çok eğlenceli oldu. İzlemenizi tercih ederim.
Bize kask lazım.
Kask lazım. O zaman aşkım çok pardon.
Ben düştüm balkondan. Danten çok iyi.
Arkadaşlar, Mert de vlog çekiyor. Ben de. Öyle yollara baka baka gidiyoruz vallahi.
Ben düştüm balkondan. Danten çok iyi.
Geldi. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun. Aşkım çok pardon.
Ben düştüm balkondan.
Evet arkadaşlar, az sonra devam ki. Evet arkadaşlar, devam ki. Araba basık gel güzel. Gitsene evlere gitsek.
Kızların hep sen tak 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 tak, kapıdan kim var? Şu anda
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar, dünkü gittiğimiz yere bir daha gidiyoruz. Karar değişti. Benim bu ekipte karar değişimleri çok fazla oluyor. Bizi bıraktılar bunlar. Devam ki edeceğiz. Devam ediyoruz. Bunlar bizi bıraktı gittiler. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere bizi bıraktılar. Kendi aralarında konuşuyorlar.
Burada Mert mi alsam?
Arkadaşlar hemen bir karar verip geliyoruz. <laughs> Tampon yapıyor.
Oo, bomboş bomboş.
Oo!
Ben şöyle içlerden Mert bir sana arkada görmen lazım var ya.
Gebertecek beni.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aa. Sonra sonra tampon attı az önce bize ya. Ah.
Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme.
Allah'tan şimdi frenler tutuyor.
C5 baba.
Biraz daha bilemez, seçtim güzel yolları.
Bir dakika. Gelmezsen gel.
Halil Mirza'nın
Gelmezsen gelme.
Olur biraz daha bilemez, seçtim güzel yolları.
Tek şerit arkadaşlar.
Bebeğim, seni ben özledim. Yüzümden düştü gözlerin. Yalan çıktı tüm sözlerin. Bebeğim, seni ben özledim. Ah, seni ben özledim.
Korkanın çocuğu olmaz.
Yalan çıktı tüm sözlerin. Bebeğim, seni ben özledim. Hadi gidip yapalım bir tatil. Barcelona. Hayat bize olamadı.
Ya bana da bir tane telefon verin de şu Mirza'nın yüzünü çekeyim.
Arkadaşlar yüzümü görmeniz lazım var ya.
Bir kez tampon yapmak daha güzel. Ya Mert telefonu ver.
Evet ya, ver oğlum. Evet vallahi ver diyorum.
Sen gelmezsen gelme.
Abimi telefondan al da yüz ifademi çek oğlum, çok güzel bir an olur. <laughs> Halil bizi yetişemiyor. <laughs> Halil bizi geçemiyor. Aa!
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
<laughs>
Aklın gider aklına.
Aklım aldı.
Altın olsun bahtına, kurulacağım senin gönül tahtına.
Ah, ah. Oğlum bu sefer kesin düşeceğim ben ya.
İyi misin, iyi misin, iyi misin?
Bu sefer kesin ben düşeceğim. Aa, yapma lan. Aa! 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 Kolum ağrıdı artık. Aa, çektiğim çileye bak. İyi en azından düz, düz yol. Tek karı demiş ki. Pancakes o pancakes. Aşkım çok pardon.
Ben düştüm balkondan.
Evet arkadaşlar. Devam ke. Devam ke. Yavaşla diyor Halil. Halil yavaşla diyor. <laughs> Gidiyoruz. Abi burası daha rahatmış.
Ya lan yavaşım.
<laughs> Devam ki.
Ali, ne düşünüyorsunuz? İyi güzelmiş. İyi güzelmiş.
Bazen Mirsa'nın yüz ifadesini görün diye hızımı arttıracağım.
Gebertmeye çalışıyor ya. Burada Mert olsaydı onun da ne hissettiğini anlardınız da.
Abi çek elini.
Oh be, burası daha rahatmış. Hep burada video çekeyim ben.
Beyler burası çok rahatmış dedi de. Azıcık uçurtalım şunu.
Yemin et. Ay çok hızlı ya. Aşkım çok hızlı. Slay. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Don don.
Pon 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 ben vurdum ben de bom bom bom.
Çok güzel. Mert aşkım çok pardon.
Don ben düştüm balkondan dan çok iyi.
Beni. Çok geride kaldılar. McQueen yolda. McQueen bitiyor. McQueen
McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de.
bitiyor. Burası bisiklet yolu. Burada ben
Yapmaman lazım. Burada sana çarpsam sen hatalısın.
<laughs> Ah, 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 düşüyordum harbiden düşüyordum bu sefer. Burada ben sana çarpsam sen suçlusun.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Arkadaşlar, video devam ediyor. Arttan Mert geliyor.
Ki.
Gel. Ben kayıyorum.
Oğlum çökecek bura şimdi.
Ya çökmez. Arkadaşlar şimdi doğru parka doğru gideceğiz. Ondan sonra orada videoyu bitireceğiz. Bence bu video da güzel oldu. Ne diyorsun?
Edit daha iyi.
Evet.
Editi.
Editi daha iyi diyor. Arkadaşlar önceki videonun editini ben yaptım da. Hani anlarsınız.
Of erkek ya. Sade dedi ya.
<laughs> Komikse yorumları komik yazın arkadaşlar ya.
Ben dedim.
Devam ediyor, devam ediyor.
Bilmeyen.
Halil bir ön kaldırmayı dener misin?
Denemez.
Denemiyor.
Babası kızmış. Araba ver.
Havuz'a geçelim.
Parka gitmeyecek miyiz?
Havuzda gidelim.
Okey.
O arkada bank var ya, oraya gidelim.
Okey.
Hadi.
Neyse gelmesin ya ama.
Ben
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.